Gürcistan, Bulgaristan, Romanya ve Ukrayna'dan geldiler, Trabzon'da kalkan balığı için Türk bilim insanlarıyla buluştular. Dünya Gıda ve Tarım Örgütü ile Akdeniz Genel Balıkçılık Komisyonu desteğiyle başlatılan Türkiye'nin Karadeniz sularında deneysel demersal trol araştırması çalıştayına çok sayıda bilim insanı katıldı.
Black Sea for Fish projesindeki amaç da Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerden gelen uzmanlarla birlikte elimizdeki arşivimizde bulunan otolitlerin yaşlandırması, yeniden yapılması, bu konuda bir metot birliğinin sağlanması ve sonrasında da hazırlanacak olan protokollerle daha sonraki stok yönetimine katkılar sağlanarak gelişmesine yardımcı olunmasıydı.
Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerden gelen uzmanlar, Trabzon Su Ürünleri Merkez Araştırma Enstitüsü'nde kalkan balıklarının yaşlarının belirlenmesi çalışmasını yürüttü.
Otolit aslında insanlarda da benzer yapıya sahip olan balıkların yüzmesini, denizde yön bulmasını ve dengede kalmasını sağlayan küçük kemik parçalarıdır. Bir açık renkli ve bir koyu renkli halka balığın bir yaşını temsil eder. Yani bir yılını temsil eder. Aynı şekildeki yapılar ağaçlarda da gözlenmektedir. Bu yapıları sayarak biz balığın kaç yaşında olduğunu, hatta beslenme alanlarına uygun profiller de çıkarabiliriz.
Enstitü Müdürü Doçent Doktor Nazlı Kasapoğlu, çalışmanın balıkçılık sektörüne sağlayacağı faydaları şöyle anlattı.
Yaşları saymamızın amacı da denizlerimizde hangi yaşta ne kadar stoğumuz olduğunu bulmamızdır. Yani bu amaçla yapıyoruz biz bu işlemleri. Bu da bizim bildiğiniz gibi kalkanda ve hamside kota uygulamalarımız var. Bu uygulamalarda GFCM nezdinde ülkelere pay edilmekte. Bu yüzden bizim stoğumuzu bilmemiz daha fazla kota almamıza sebep oluyor.
Proje kapsamında Su Ürünleri Merkez Araştırma Enstitüsü'nde Otolit Merkezi kurulması hedefleniyor.